Mutlu Olalım Derneği üyeleri üzerlerinde iyilik donerleri yazılı kıyafetlerle 3 ayın sonunda uygun ilik bulan ve nakil için bekleyen Melis Akbaş ile ilik bekleyen diğer çocuklar için Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde toplanarak şarkı söyledi. İyilik bekleyen hastalar için söylenen şarkılara Melis'in babası Bahadır Akbaş ve 2 yaşındaki kardeşi Berat Arda Akbaş da dans ederek eşlik etti. Kıbrıs Şehitleri Caddesi'nde ellerindeki pankart ve dövizler ile iyilik bekleyen hastalara umut şarkıları söyleyen dernek üyeleri, iyilik bekleyen binlerce hastanın da sağlığına kavuşması için temennilerde bulundu. Etkinlikte üzerlerinde iyilik donerleri yazılı kıyafetlerle dans eden dernek üyeleri ise dikkat çekti. Etkinliğe Melis'in kardeşi 2 yaşındaki Berat Arda ile katılan Melis'in babası Bahadır Akbaş da Melis'in sağlık durumu hakkında bilgi verdi.
Melis'in şu anda genel durumu iyi. Dördüncü kemoterapisini aldı. İşte Aralık ayının ilk haftası veya ikinci haftası nakil için bir sıkıntı olmazsa, ileri tetkikleri yapılıyor şu anda. Bir sıkıntı olmazsa nakili yapılacak. Şu anda Melis'in morali yüksek. Çünkü kemik iliği bulunduğu için biraz sevinçli. O yüzden en kısa zamanda nakil olup sağlığına kavuşur diyorum.